Merhaba arkadaşlar, ben Anıl Güzel'le Minecraft Survivor oynuyoruz ve yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Anıl. Hemen bu arada videoya girmişken Anıl'da şunu hemen bir söyleyeyim. Siz videoyu izlemeden, yani biz video dışındayken şey yaptık.
Ev falan yaptık.
Küçük bir ev yaptık böyle.
Burada ıssız ada çekiyoruz, haberiniz olsun ha.
Aynen.
Adada yaşıyoruz.
Issız ada çekiyoruz, o biraz sıkıntı.
Az önce burada bayağı kargaşalar falan da gerçekleşti.
Yapacak bir şey yok. Aynen. Şimdi neyse Anıl eve gel. Bu arada serinin biraz ilerleyen bölümlerinden konuşalım biz en iyisi.
Hı. Aynen. Onu sona doğru yapalım mı ya?
Bu ilk bölüm zaten ya bence şimdiden konuşalım. İlk bölüm zaten çok önemli olmayacak.
Tamam. Bu arada Emre'nin kanalına kesinlikle abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar. Aşağıda da linki var.
Aynı şekilde Anıl'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Güzel ve aktif bir şekilde video atıyor. Aşağıda linki bulunmaktadır.
Aynen. Aynen öyle abi. Şey yani.
Aynen.
Neyse biz şimdi ilk bölüm ya, biz siz yok yani video şey yapmadan önce biraz geliştik, ettik, ağaç kestik.
Aynen işte dedik. Bu arada sabah oluyor. Güzel.
Hı.
Şimdi ne yapalım o zaman biliyor musun?
Ne yapalım?
Sabah oluyorsa biz yavaştan şu hayvanları bir öldürelim.
Çiftleştirsek.
Kanka zaten onlar spawnlanacağı için bence çiftleştirmeye gerek yok.
Tamam kanka, hemen şey.
Bu arada oyun biraz kasabilir. Onun için üzgünüm.
Hı.
Mobizen tarafı, Mobizen aynen Mobizen'den zaten Anıl da biliyor.
Mobizen'den kaynaklanıyor.
Ne yazık ki Mobizen uygulaması kastırıyor.
Evet. Bize biraz sıkıntı yaşatıyor.
Aynen kastırıyor yani video çekmek çok kolay bir şey değil. Özellikle Mobizen'den kolay bir şey değil.
Evet.
Şimdi neyse ben evdeyim bu arada.
Ay, sen evde dur, ben de ağaç kesmeye gerek var mı acaba?
Bence ağaç kesmeye gerek yok.
Tamam.
Çünkü zaten şu an bence yavaştan bir madene ben gidiyorum madene.
Ben de geleyim mi?
Sadece girişini yapacağım. İstersen gelebilirsin.
Tamam, ben de biraz geleyim. Yalnız onun yerine kürek yapsaydın iyi olurdu ya.
Bence gerek yok ya, boş ver.
Tamam, ben de biraz arkadaşlara adayı mı dolaştırsam, ne yapayım?
Olabilir, dolaştırabilirsin. Ama zaten klasik biliyorlardır ama dolaştır.
Aynen, klasik şu şekilde bir ada arkadaşlar. Şurada evimiz var. Bu arada ilerleyen bölümlerde geliştiğimizde daha fazla güzel yapılar yapacağız.
Aynen.
Daha iyi şeyler yapacağız. Yani özellikle...
Bu arada arkadaşlar bunu da söylemek istiyorum. Seri bayağı bir dolu geçecek. Yani boş durmayacağız.
Ha, evet.
Sadece bu ilk bölümlük biraz boş gezebiliriz. O kadar. Çünkü ilk bölüm çok yapacak bir şey yok. Yani biliyorsunuz.
Aynen, ilk bölüm yani sonuçta. Biraz sadece gelişmemiz lazım. O da biraz sizi sıkabilir.
Aynen. Aynen.
Yani belli olmaz.
Şimdi ben bir bot yaptım. Biraz botla bir gezeceğim.
Aa, güzel. Tamam, ben arkana senin geleyim biraz.
İstersen aynen, istersen sen de arkama atlayabilirsin.
Ha, arkana atlayayım ben de. Sen bin abi.
Hatta istersen dur ya, sen sür. Ben şimdi sürmek istemiyorum.
Ben mi süreyim? Tamam, atla.
Aynen. Atlıyorum. Bir dakika, atlayamadım. Evet, atladım.
Heh, atladım, tamam.
Şu an gidebilirsin.
Fazla uzaklaşmamak şartıyla ilerleyelim.
Etrafta dolaş, aynen. Başla.
Çok hızlı gidiyor ya.
Bu arada bir dur. Bende de bir yürüme butonları var. Acaba ben yürütebiliyor muyum? Şu an bir bıraksan.
Ha, sen yürütebiliyorsun. Ama ben
Ama hayır. Bende öyle gözüküyor. Yürüt.
şöyle hemen gidelim.
<clears throat> Aynen. Şimdi dolaştır şöyle bir adayı. Ben F5 alacağım bu arada.
Ben ne yapayım abi?
Ben F5 alıyorum. Sen yani böyle bakacağım ben adayı yürütmek için.
Tamam.
Bayağı iyi.
Adanın çok güzel bir atmosferi var.
Pardon, yanlışlıkla vurdum. Şimdi aynen öyle, ada güzel. Ve hoş yani.
Ya güzel bir seed yani. Güzel bir ada.
Aynen. Bu arada ben bottan iniyorum. Sen istersen gelebilirsin.
Hı hı. Ya ben de şuraya botu park edeyim mi?
Aynen, park et istersen.
Şuraya park edelim. Evin hemen şu kısmına.
Aynen.
Durduralım.
İnemezsen ben ineceğim.
O indim indim, sıkıntı yok. Çok güzel.
Aynen ya, güzel.
Güzel arkadaşlar. Orada galiba bu seri bayağı bir tutulur arkadaşlar.
Ya biz öyle düşünüyoruz en azından.
Yani en azından öyle olur yani diye düşünüyoruz. Sen şu domuzu da keselim mi?
İstersen kes, ben ondan biraz uzaklaştım.
Keseyim ben. Sonuçta onlar spawn oluyor.
Aynen.
Bu arada difficulty'yi açayım mı şimdilik?
Aç ya, sabah olur zaten. Sıkıntı olmaz.
Aynen öyle.
Yani arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi biraz boş işlerle uğraşıyoruz. Aa, aslında şey yapabiliriz.
Evet, kusura bakma.
Gel şu seedleri bir toplayalım.
Seed hangileri?
Şunları bir toplayalım. Bahçede falan bir şey
Ha aynen işlere biraz.
toplayalım. Creeper da bayağı bir ortalığı patlatmıştı.
Aynen ya. Çok sıkıntı.
Video dışında arkadaşlar.
Biraz bizi taklaya getirdi.
Aynen. Şimdi burada bir sürü var.
Bu arada arkadaşlar seed'in ismini aşağıda vereceğim. Büyük harflerle Rope mi ne yazıyorduk ya?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Değil mi?
Rope olmak gerek.
Onu yazdığınızda zaten bu map'e girmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani öyle indirmeli bir map falan değil bu.
Evet.
Haberiniz olsun diyorum.
Aynen indirmemeli.
Şu tavukçuğu da hemen öldürelim.
Aynen hemen öldürürüz arkadaşlar onu. Ben de buradan seed çıkarmaya çalışacağım.
Aa, queen. Heh.
Yani videoda biraz uzun olacak. Biraz dediğimiz yani 8 dakika falan olacak. Aslında seriye göre uzun bir dakika.
Hı hı. Aynen, çünkü bu seri yani şey video depolayacağız bu seride. Onları hızlı bir şekilde atacağız arkadaşlar.
Aynen. Yavaştan videonun sonuna gelelim mi? Yapacak bir şey kalmadı çünkü.
Bir dakika abi, hemen ben şunları bir hemen bir alayım.
Hemen onları ne yapıyorsan yap. Aynen kesiyorsun hayvanları.
Neyse arkadaşlar, burada biz videonun sonuna gidelim. Emre sen bitişi yap abi, sonu yap.
Arkadaşlar dediğimiz gibi eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.